Merhaba arkadaşlar. Şu üst kat ile ballık arasında şu görmüş olduğunuz aparat Snelgrove aparatı. Bugün onu size tanıtmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi üstünde bir kapı, altta bir kapı var. Bu kapı üst katın, bu kapı ise alt bölmenin. Aynı şekilde iki kapı arka tarafında var. Ve kovanın sol tarafında da gördüğünüz gibi şurada bir kapı üstte, bir kapı altta var. Arasında da suya dayanıklı şöyle görmüş olduğunuz sunta var. İçerisinde de ona on kesilmiş ve telle kapatılmış bir alan, alan var. Şimdi bunun çalışma prensibi şöyle arkadaşlar. Eğer kovan çok güçlü gittiyse ya da meme yaptıysa bu aparatı aşağı koyuyoruz. Kovanı ikiye bölüyoruz. Yani bakın burada bir e, kısım, kovanın bir kısmı burada, bir kısmı da şurada. İkiye, ikiye bölünmüş halde bu kovan. Şimdi bu üst tarafta eğer ana kaldıysa alt tarafa meme yapacak. Alt tarafta ana kaldıysa üst tarafa meme yapacak. Dolayısıyla kovan e, ikiye bölünmüş ve meme yapılmış olacak. Bu kapılardan ise çıkan tarlacılar önden ilk hafta girecek. Sonra bir hafta sonra bu kapatılıp burası açılacak. Yani mesela burası böyle kapatıldıktan sonra alt kısım açılacak ki şöyle arkadaşlar bakın. Açtıktan sonra buraya alışmış olan arı buraya girecek. Peki burası kapatıldı. Neresi açılacak? Diğer taraf açılacak üst taraf için. Bir hafta sonra da orası kapatılacak. Sonra arka taraf açılacak. Arka taraf kapatılacak. Sırasıyla. Yani burasını kapatırsak burasını açacağız. Öteden kapattığımız yeri açacağız. Sonra onu kapatıp altını açacağız. Sonra buraya geldiğimizde bir, bir tarafını açacağız. Bir tarafını kapatacağız. En sonunda artık hepsi kapanmış olacak. Bakın buradan da hemen koruyucu kapı güvenliği elemanları çıktı. Arılar. Bunu kapatıyoruz. Bizim burası açıktı malumunuz. Burası biraz daha açık durmasına devam ediyoruz. Dolayısıyla bu şekilde yirmi gün sonra bir kovanımız daha oluyor ve bütün tarlacılar da alt kata toplanıp buradaki şu aradaki ballığı bal ile doldurmaya devam ediyor. Hem bal hem iki kovan yapmış oluyoruz. Snelgrove tahtasının özelliği de bu. Onu mesela şimdi bir daha bitmemiş bir hali var, onu göstereyim. O da burada. Şu görmüş olduğunuz ortası açık. Burası telli olacak. Bir kapı buradan. Şöyle bir kapı aşağıda karşısında var. Gördüğünüz gibi. İlk dört gün, beş gün ya da bir hafta burası açık olacak. Sonra bu kapanacak. Burası açılacak. E burası kapandı. Neresini açacağız üst kat için? Elbette ki tam karşısını açacağız. Arı buradan tekrar çalışma başlayacak. Tekrar yeniden arı e, buradan çıkmış olacak. Sonrasında ise buraya alışan arı bunu kapattıktan sonra alt kata girecek. Alt kat açılacak. O şekilde iki kovan elde edilmiş olacak. Aynı zamanda da e, bala da çalıştırılmış olacak kovanlar.
İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.